Vakit tamam albayım, buluşma yerine gelmiş olmamız lazım.
İşte oradalar, işaret veriyorlar. Teğmenim, göreviniz aylardan beri Yunanlıların yığınak yaptıkları Rum cephaneliklerini basarak silah ve cephane temin etmek, ada Türklerini teşkilatlandırarak abluka altındaki Türk köylülerini kurtarmaktır.
Emredersiniz komutanım.
Talihiniz açık olsun teğmenim.
Sağ olun komutanım. Her şey hazır mı çocuklar? Hazır komutanım. Botu indirin.
Allah vere de gavurların devriye botu şıp diye üstlerine gelmese.
Merak etme baba, bu saatte kıçlarını bile kaldıramaz onlar.
Silahları çıkarın. Hasan, sen ötekileri getir.
Emredersiniz komutanım.
Şükür Allah'a kazasız belasız karaya çıkabildiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz aslan evladım benim.
Cephanelik bu burunun arkasında. Bize yolu gösterecek adam hazır mı?
Hazırım komutanım.
Bu çocuk mu gösterecek?
Böyle çelimsiz durduğuna bakmayın siz, kızımdır diye söylemiyorum. Değme erkeğe taş çıkartır alimallah.
Başa gelen çekilir. Adam seçecek durumda olmadığımıza göre. Hadi, düş bakalım önümüze. Kaybedecek vaktimiz yok.
Merkepleri getirip yolun ağzında işaretinizi bekleyeceğim.
İşte orası.
Sakın bir yere kıpırdama.
Ben de sizden gelmek istiyorum komutanım.
Olmaz, bu kadın işi değil. Hadi çocuklar, çabuk olun! Hay Allah kahretsin! Makinalıyı ele geçirdiler!
Düşman makinalı tüfek nişancısı imha edildi komutanım!
Hadi çocuklar, Fahmettin!
Buyur komutanım.
Tahrik kalıplarını hazırla. İsmail, sen de tekerleği tamir et.
Emredersin komutanım. Emredersin komutanım.
Enis, Şükrü!
Buyurun komutanım.
Buyur komutanım.
Kaldırın arkadaşlarınızı.
Emredersiniz.
Emredersiniz komutanım.
Başın sağ olsun komutanım.
Eksik olma. Sen de bu arslanlar gibi savaştın bugün.
Tahrip hazır komutanım.
Tahrip tam siper! Araç bin, gidiyoruz!